Barcelona'da harika bir pazar günü. Etraf biraz soğuk ama İber Yarımadası'nın o Akdeniz güneşi içimizi ısıtıyor. Kenti gezmeye buradan başlıyoruz. La Rambla'dayız. Deyim yerindeyse Barcelona'nın ana damarı bu cadde. Gün boyunca binlerce kişi La Rambla'dan akıp gidiyor ve kentin en kalabalık noktasını oluşturuyor. Etrafta Art Nouveau tarzı mimari apartmanlar var. Barcelona'nın kimliğini yansıtan ve tabii bir ucu Plaza Catalunya, Katalunya meydanına çıkıyor. Caddenin diğer tarafı ise denize uzanıyor. Kristof Kolomb'un orada bir heykeli var. Aynı zamanda cadde etrafında Mercat de la Boqueria gibi, yani Barcelona'nın en önemli pazarı bulunuyor. Ara sokaklara girdiğinizde yine El Born, Barri Gotic gibi Barcelona'nın önemli noktalarına ulaşabiliyorsunuz. Gelin Barcelona'yı gezmeye başlayalım. Barcelona'yı özellikle bir pazar günü ziyaret etmenizi öneririm. Çünkü pazar günleri kentin çeşitli noktalarında o güne özel etkinlikler gerçekleşiyor. Şu anda onlardan bir tanesinin içindeyiz. Burası Plaza Real, Kraliyet Meydanı Barcelona'da ve kentteki en renkli noktalardan biri. Pazar günleri burada bir filatelist ve nümizmatik e, pazarı kuruluyor. Yani para koleksiyonerleri ve pul koleksiyonerleri burada buluşuyor. Dünyanın çeşitli noktalarından e, para ve pul örneklerini burada bulabiliyorsunuz. E, her şey pazarlığa açık, o bilgiyi de verelim. E, fiyatlar çok düşük değil ama pazarlık yaptığınızda bir parça düşürtme imkanınız var. Bunun dışında Plaza Real'de çevrede çok güzel kafeler var. Ee, burada oturup bir şeyler içebilirsiniz, etrafı izleyebilirsiniz. Çok keyifli olacağını söyleyebilirim. Hadi gelin e, Plaza Real'de dolaşmaya başlayalım. Arkamdaki Kutsal Haç ya da Barcelona kent halkının deyimiyle Barcelona Katedrali kentteki tek katedral. E, genelde turistik turlar buradan başlıyor. Çünkü bu bölge aynı zamanda Barcelona'nın ilk merkezinin kurulduğu yer. E, çevrede ara sokaklara girdiğiniz zaman e, Barcelona'nın yaklaşık iki bin yıllık tarihini daha yakından tanıyabiliyorsunuz. E, Romalılardan kalma su kemerlerini görebiliyorsunuz.
Barcelona'nın ara sokaklarında yürürken sizlere buradaki Türk izlerini göstermek istiyorum. Liman Günü'nün eski bölümlerini takip edenler hatırlayacaktır. Sizlere Osmanlı donanmasının bir zamanlar merkez üs olarak kullandığı Toulon Limanı'nı göstermiştik. Barbaros Hayrettin Paşa ve Leventleri buradan Akdeniz'in önemli kentlerine seferler düzenliyordu. Ve bu seferlerden bazıları da İspanya kıyılarında Katalunya, Barcelona'ya yapıldı. Ve o dönem Barcelona'ya yapılan bu akınlar kentin sisteminin değişmesine yol açtı. O dönemde Barcelona halkı Barbaros Hayrettin Paşa ve askerlerinden o kadar korkuyor ki kentte yaşayan zengin kesim evlerini dağlara, tepelere taşıyor. Bugün de Barcelona'da Montjuic bölgesi zengin kesimin yaşadığı yerdir. Yani Barbaros Hayrettin Paşa'nın e, kentin tarihi üzerinde böyle bir etkisi var. Barbaros Hayrettin Paşa'dan yaşanan korku tabii ki bugün Barcelona'da kent duvarlarında da karşınıza çıkıyor. Şu anda bulunduğum duvarın önünde e, zamanında Barcelonalıların korktuğu kişiler betimlenmiş. Bunlardan biri de tabii ki Barbaros Hayrettin Paşa. Barcelona plajlarından denize girebileceğiniz Avrupa'daki ender büyük şehirlerden biri. Kentin deniz kıyısındaki bölümleri İspanyolların milli yemeği sayılan paella'nın tadına bakabileceğiniz lokantalarla dolu. Paella'yı ben evde yapmayı çok denedim ama e, yapılması zor yemeklerden biri. Yani o e, seviye olarak birazcık aşçılık konusunda yukarıda olmanız gerekiyor. İçine safran koyuyorlar. Özel bir İspanyol pirincinden yapılıyor. E, pirinç kavruluyor, çok fazla haşlanmıyor ve ağzınıza geliyor birazcık sert olduğu. Ve içinde tabii taze deniz ürünleri, karides, midye, kalamar gibi ve e, isteğinize göre içine bazen tavuk da konabiliyor. Ben sadece deniz ürünleriyle olanı seviyorum. Ee, birazcık kalamar ilave istedim içine ve tabii bir de e, merluza, mezgit balığı koydurduk içine. Böyle daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Barcelona'da İspanya'nın zengin mutfak kültürünü yansıtan pek çok lokanta var. Ama yemek molasını kısa tutup bir gösteriye yetişmem gerek. İspanya deyince tabii akıllara gelen ilk kelimeler zil, şal ve gül, yani flamenco. Biz de şu anda Barcelona'da bir flamenco okuluna geldik. Burada hem turistlere gösteriler yapılıyor, flamenco gösterileri, hem de isteyenler burada flamenco öğrenebiliyor. Sevgili Ana ve Ezekiel birer e, flamenco öğretmeni. E, kendileriyle birazcık sohbet edelim ve flamenco'nun hikayesini dinleyelim. E, Öncelikle bizi kabul ettiğiniz için teşekkürler.
Primero, gracias para eh, tener nosotros, nosotros aquí.
Biraz zor bir soruyla girelim konuya.
Y ahora, ¿puedes decirnos que
Flamenco'yu güzel yapan özellikler neler?
o no?
Wow, <laughs> kadar
Ne kadar zor bir soru oldu. Öncelikle güzellik her zaman göreceli bir konu. Ama başlangıçta flamenko'nun çok sağlam bir kültür olduğunu bilmek gerek. Çok sesli, estetik ve uyumlu bir yapısı var. En önemlisi de tüm bunlar geleneksel bir yapıda ilerler.
Flamenko'yu öğrenebilmek için ne kadar zaman gerekir?
Gitar, perküsyon ve dans teknik olarak mükemmel uyum içinde ilerler. Dahası flamenko repertuarı çok eskidir. Yüzden fazla teknik bulunur. Her türünde kendine özel melodileri ve sözleri vardır. Yani hepsini öğrenmek çok zaman ister. Bir ömür buna gider diyebilirim.
Nerelisin? Çünkü flamenko'nun Sevilla bölgesine ait olduğunu duymuştum.
Aslında flamenko'yu sadece bir dans olarak görme. Bilmeyenler flamenko'yu ateşli ve güzel bir kadının dansı gibi görüyor. Güzel olduğumuz doğru ama flamenko kadar değil. <laughs> Bu bir müzikal kültür ve tüm ülkeye yayılmış durumda. Andalusia bölgesinden çıktığı doğru ama biz Barcelonalılar da flamenko'yu seviyor ve biliyoruz.
Pero flamenco no es solo eso, es una forma de arte musical que tiene también el baile.
Claro. Flamenko İspanya'da çok derin bir kültür. Kısa bir röportajla anlamamız, her şeyini öğrenmemiz mümkün değil. Ama dans gösterisini, şovu izlemeden önce e, Ana ve Ezekiel'den rica edeceğim. Bakalım bana birkaç flamenko ritmi öğretebilecekler mi? Vamos. E... Peki bana birkaç ritim gösterebilir misin?
Sí, en flamenco tenemos muchos ritmos y algunos Vamos a enseñar el más sencillo para que podamos practicarlo juntos.
Tabii ki. Flamenko'da çok çeşitli eğitimler var ve bazıları epey zor. Biz sana en basit olanıyla başlayacağız.
¿Ok?
Tamam.
<laughs>
Tamam, deneyelim.
Ok, entonces vamos a hacer un ritmo de tangos flamenco y es un ritmo de cuatro tiempos que va así, un, taca, tan, tan.
Bu tango flamenco. Dört zamanlı bir ritim.
Ok, esto es un compás.
Un, taka, tan, tan. Dene bakalım.
Ok, entonces esto es un compás. Entonces se hace el uno en el pie, así. Un, prueba.
Sí. Un,
Ta, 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 ta.
un.
Ta, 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 ta. Muy bien. Muy bien. Y ahora hacemos esto en loop. Lo vamos a hacer cuatro veces para que él pueda, ¿ok?
Şimdi bunu durmadan tekrarlayacağız.
Un, dos, tres y un, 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 un. ¡Ale!
Bu güzel flamenko gösterisinden sonra sıra geliyor Barcelona'ya kimliğini kazandıran sanatçıları tanımaya.
Barcelona'da benim en sevdiğim muhitlerden birindeyiz. Burası El Born. Ee, genç Barcelonalı hanımları ve beyleri burada sıkça görebilirsiniz. Çevredeki apartmanlara baktığınız zaman biraz bohem bir hayatın burada hüküm sürdüğünü görürsünüz. Çünkü çevrede çok fazla e, sanatçıların dükkanları var, e, güzel kafeler var, yerel tasarımcıların dükkanları var. Çok keyifli bir tur atabilirsiniz burada. El Born'u bu kadar popüler yapansa kuşkusuz burada yaşamış ünlü bir sanatçı Pablo Picasso. Barcelona'da Pablo Picasso'nun Mavi Dönem adı verilen gençliğini yaşadığı ev bugün müze olarak kullanılıyor. Kente Joan Miro ve Salvador Dali gibi isimler de uğradı, yapıtlar bıraktı. Ancak Barcelona'ya sanatsal kimliğini kazandıran bin dokuz yüzlerin başında Antoni Gaudi oldu. Ve geldik Barcelona'nın sembolüne. Yani Paris için Eyfel Kulesi neyse, İstanbul için Sultanahmet Camii neyse, arkamda gördüğünüz La Sagrada Familia Kilisesi de Barcelona için aynı anlama geliyor. Antoni Gaudi'nin şehre ruhunu veren yapıtlarından en önemlisi burası, Sagrada Familia Kilisesi. Burada Antoni Gaudi'den bir parça bahsetmek istiyorum. Bir sanatçının kente nasıl kimlik kazandırdığını Barcelona'da Gaudi ile Barcelona arasındaki ilişkiyi incelediğinizde çok rahat anlayabiliyorsunuz. Gerek e, mimari eserleri olsun, gerekse bugün kentin aydınlanmasını sağlayan sokak lambaları olsun, hepsinde Gaudi'nin imzası var ve Barcelona ruhunu bu sanatçıya, Gaudi'ye borçlu diyebiliriz. Tabii buraya gelince La Sagrada Familia Kilisesi'nden de size bahsetmek istiyorum. İnşası devam ediyor ve tamamlanabilecek gibi de durmuyor. Çünkü burası tamamen mühendislik kurallarına aykırı yapılmış bir yapı ve şu anda çok büyük bir ekip çalışsa da işin içinden çıkamıyorlar. Yani kiliseyi nasıl bitireceklerini bilemiyorlar. Ee, İspanyol hükümetinin koyduğu iki bin yirmi altı yılı şeklinde bir hedef var. Çünkü bu yıl e, Gaudi'nin yüzüncü ölüm yıl dönümü. O yılda kiliseyi bitirmiş olmak istiyorlar ama ben bu konuda çok ümitli değilim. Ve La Sagrada Familia, kutsal aile konusundaki son bilgi. Malum Barcelona'nın en turistik noktası burası ve şu anda bulunduğum noktanın da özellikle sosyal medya meraklıları için en güzel fotoğraf açısını bulabilecekleri yer olduğunu söylemem gerekiyor. Bunun kanıtı olarak da çevremdeki turistik kalabalığı görebilirsiniz.
La Sagrada Familia Kilisesi'nin tamamlanabilmesi için tabii çok büyük bir bütçeye ihtiyaç var. Peki bu para nasıl karşılanıyor? Şu anda inşaatın tek bütçesi e, içeriye giren turistlerden alınan bilet ücreti. O da on sekiz euro ile otuz iki euro arasında. Ama Katalunya hükümeti son yıllarda bir karar alarak e, kilisenin yapımı için ilave bir bütçe çıkarmayı başardı. O da şu: La Sagrada Familia artık bir kilise değil, kilise olma statüsünden çıkartıldı ve bu sayede her yıl elde ettiği gelirden Vatikan'a para göndermek zorunda kalmıyor. Ve bu sayede de ilave bir bütçe yaratılmış oluyor La Sagrada Familia'nın yapımı için. Önünden turist kuyruklarının eksik olmadığı iki apartman, Casa Batlló ve La Pedrera, Park Güell'le birlikte Mimar Antoni Gaudi'nin Barcelona'daki diğer önemli eserleri. Barcelona'nın her yerinde Antoni Gaudi'nin imzasını, eserlerini görüyorsunuz. Bakın şu anda üzerinde oturduğum koltuk aslında bir sokak lambası. Ama Gaudi yaşadığı dönemde sokakta yaşayan evsiz insanları düşünerek bu sokak lambalarını birer ısıtıcılı yatak haline getirmiş. O da nasıl? Bakın bu bölümde bir bank var. Seramikten yapılmış ve bu bölümde de gördüğünüz gibi iki adet kapak var. Bu kapakların içine odun ya da kömür atılıyor. İçerisi ısınıyor. Bu bank, bu yatak ısıtmalı bir e, hal alıyor ve sokakta yaşayan insanlar bunun üzerinde uyuyarak geceyi sıcak geçirebiliyorlar. Yaklaşık beş buçuk milyonluk bir nüfus var ama özellikle yaz aylarında kentin nüfusu iki hatta üç misline çıkıyor. Ve tabii son dönemde Türkiye'den de Barcelona'ya büyük bir ilgi var. Hatta buraya gelip yerleşenler de var. Tıpkı sevgili dostum Hakan Gürbüz gibi.
Aşk hikayesi sayılabilir. on dokuz sene önce geldim ve görür görmez aşık olduğum bir şehir oldu burası. Çok sıcak, çok candan bir şehir. Beni çok iyi karşıladı diyebilirim. Türkiye'de zaten turizmle uğraşıyordum. Orada da yıllarca rehberlik yaptım. Buraya geldiğimde de bir süre rehberliğe devam ettim. Daha sonrasında da kendi acentamı kurmaya karar verdim.
Hakan, biz Barcelona'ya kruz gemisiyle geldik. Ta Roma'dan çıktık, dolaşa dolaşa en sonunda Barcelona'ya vardık. Kruz gemilerinin Barcelona'nın e, turizm açısından nasıl bir önemi var?
Çok önemli bir etkisi var. Özellikle son yıllarda Barcelona tamamıyla Avrupa'nın en büyük, en önemli turizm limanı haline geldi. Bazen günde on altı gemi buraya demirliyor ve yaklaşık nereden bakarsanız elli bin turist ağırlıyorlar yaz aylarında bazı günlerde. Ve bu çok büyük bir gelir kaynağı haline geldi.
Tabii Barcelona'da son dönemde en popüler konu politika. Hakan artık bir İspanya vatandaşı olduğuna göre ve Katalonya'da, Katalunya'da yaşadığına göre onunla biraz da politika konuşabiliriz diye düşünüyorum. Nedir Allah aşkına bu e, Katalanlar ve İspanyolların zoru? Birbirleriyle yıllardır anlaşıyorlar da şimdi ne oldu?
Evet. Katalan hükümeti bu son ekonomik krizde İspanya'da yaşanan sorunlarda açıkçası Katalonya'nın üzerinden biraz para kazandı diyebiliriz. Şimdi Katalan bundan çok rahatsız. Biz niye bu kadar vergi veriyoruz?
Yani şöyle bir şey diyebilir miyiz? E, Katalunya bölgesi İspanya'nın geri kalanına bakıyor.
Gibi öyle düşünüyorlar.
Parasal olarak.
Aynen öyle düşünüyorlar.
Aha.
Ee, ve bu son dönemde de ayrılıkçı hareketlerin başlamasına sebep oldu.
Politikayı bir kenara bırakalım ve Barcelona'nın güzelliklerinden bahsedelim. Şu anda Gaudi'nin kente kazandırdığı en önemli yapılardan birinin La Pedrera ya da Casa Mila olarak alınan, e, anılan müzenin önündeyiz.
Evet.
Aslında müze demek doğru mu? Çünkü içinde hala yaşayan siviller var.
Yaşayan bir kişi var.
Aha.
Sadece bir kişi kaldı. O da biraz inatçı çıktı. <laughs> Evi satmıyor şu anda.
Aa, tabii şimdi sen böyle söyleyince açıkçası aidat kaç para ödüyor çok merak ettim.
<laughs> Barcelona'nın en pahalı evlerinden birisi.
<laughs> Terası da e, turistlerin gezmesi için uygun.
Teraslar var. Evet. Sanki bilmiyorum dikkat ettiniz mi? Türkiye'de bir yeri anımsatıyor mu sizlere de?
Vallahi e, açıkçası çok fazla bir yere benzetemedim.
Biraz Kapadokya'yı andırmıyor mu?
Kapı, aa evet doğru, Kapadokya.
Bakın peri bacaları yukarıda.
Doğru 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 kesinlikle.
Aslında Gaudi bunu yaparken Kapadokya'dan esinleniyor. Kapadokya'ya gidemiyor, bari ben onu buraya getireyim diyerek bu binayı inşa etmiş. Oldukça ilginç şu anda.
Vay canına. Peki çok teşekkür ediyoruz Hakan'a.
Ben teşekkür ederim.